Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mukaddes, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum ve bugün arkadaşım Sümeyye'yi davet ettim kanalıma. Ee, Ben İstanbul'dayım şu an, o Gaziantep'te. Birlikte güzel bir video çekmeye karar verdik. Bu video ile birlikte Gaziantep Tıp Fakültesi'ni tercih etmek isteyenler, aklında soru işareti olanlar veyahut tercih edecekler veya zaten Gaziantep Tıp'ta olup henüz o fakülteyle ilgili adam akıllı bilgisi olmayan kişilerin bilgi sahibi olacağını düşünüyoruz. Ee, soruları Instagram adresimden ben istemiştim. Güzel bir derledim. Ee, bunları tek tek Sümeyye'ye yönelteceğim. Kısa, net ve öz cevaplar almaya çalışacağız. Umarım sizler için faydalı bir video olur. O zaman ben arkadaşıma dönüyorum. Hoş geldin Sümeyye. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Ee, hazırsan sorularımızı sormaya başlayayım hemen. İlk sorumuz, ortalama hangi sıralamalar okulu tercih ediyorlar sizin fakülteniz?
Ee, şöyle, Türkçe tıp ve İngilizce tıp olmak üzere iki e, şey var zaten bizim fakültede bölüm var. Ee, Türkçe tıp sıralaması genelde on bir bin on iki bin civarında. İngilizce tıp sıralaması da on üç bin on dört bin civarında ama tabii her sene değişiyor ya, hani bin iki bin kişi falan. Şu, bu sene ne olur bilmiyorum ama on dört on beş civarına kadar İngilizce tıp çeker bence. Türkçe tıp da on üç bine doğru kayar diye düşünüyorum açıkçası. Yine de hani bu sene ne olur onu emin değilim. Genelde bu civarda.
Peki sekiz dokuz bin gibi sıralamaya sahip kişiler de yazıyorlar mı buraları?
Kesinlikle yazıyorlar. Hatta e, üç bin sıralamaya sahip birkaç arkadaş da var yani. üç bin dört bin var. Hani altı bin yedi bin var. Yazıyor yani insanlar.
Hı.
Hani kendi memleketi falan olduğu için de yazan var. Öyle de yazan var yani.
Anladım. Ee, ikinci sorumuz, temel bilimler eğitimi ve klinik bilimler eğitimi sence nasıl okulunuzda?
Temel bilimler eğitiminden başlayayım. Ben memnunum açıkçası. Hani e, genel olarak anlatımları, hocaların işte kalitesi vesaire falan çok iyi. Tabii hani şey oluyor, her üniversitede var bu. Bazı hocalar slide okuyor, bazı hocalar çok güzel anlatıyor. Bu her üniversitede var ama genel olarak bence güzel e, temel eğitimi. Klinik eğitimi de şöyle, özellikle pandemi döneminde hani siz de İnönü olarak okula gitmiştiniz. Biz de Gaziantep olarak Eylül'den beri okula gittik ve yani ben bu durumdan çok memnunum açıkçası okula gitmekten. Dördüncü sınıf benim için çok iyi geçti. Hani pandemi döneminde de güzel yönettiğini düşünüyorum okulun. Genel olarak da klinik eğitiminin iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Öyle.
Tamamdır. Üçüncü sorumuz, internlük dönemi ve sözlü sınavlar nasıl geçiyor? Zor mu, kolay mı, nasıl?
Sözlü sınavlardan başlayayım. Şimdi ben dördüncü sınıfı bitirdim. Dördüncü sınıfta ya sözlü zaten <laughs> her zaman zor bence. Sözlü psikolojisi çok zor bir şey <laughs> kesinlikle. Ama mesela bazı stajlar ekstra zor oluyor. Bizim üniversitede dahiliye stajı öyledir mesela. Yani e, geçmek çok çok büyük bir nimet gibi bir şey dahiliye stajından. O tabii ekstra bir zorluğu var. Diğerleri de hani çalışan insan yapıyor diyeyim. Sözlü dediğim gibi her zaman psikolojisi zor olan bir şey ama Çalışınca girince hocalar da işte hani biraz hocalara da bağlı sözde ama işte hocalar da güzel denk gelince falan geçiyorsun yani. Ama dediğim gibi dahiliye çok zordur dördüncü sınıf için. Beşinci sınıfta da belli başlı zor stajlar var aslında ama genel olarak hani beşinci sınıf öyle çok zor bir sınıf değil yani. TUS çalışınca ekstra bir yük oluyor ama onun dışında çok zor bir sınıf olmadığını söylüyorlar. Öyle.
Peki internlükte çok fazla iş yükü oluyor mu?
Evet, internlük e, gerçekten hani çok iş yükünün olduğu <laughs> fakültelerden birisiyiz. E, çok fazla hani an- angarya iş de oluyor yani genel olarak.
Hı hı.
E, çok fazla iş yapıyorlar genel olarak. Öyle.
Anladım. Bir diğer sorumuz daha çok böyle e, şehirle alakalı olacak. Yurt, ev imkanları nasıl? Sen şimdi evci birisin, ailenle birliktesin gerçi ama arkadaşlarından bilirsin.
Aynen.
Ulaşım nasıl? Pahalı bir şehir mi? Gerçi Antep'e ben de hakimim ama e, iyi kötü tahmin edebiliyorum. Belki Antepli olanlar da bilir bu soruyu ama şehir dışından gelecek arkadaşlarımız bunu merak ediyorlar.
Şöyle, e, yurt imkanlarından başlayayım. E, iki tane kız yurdu var, e, devlet yurdu olarak. E, birisi kampüsün içerisinde bayağı büyük bir yurt. Biri de on beş dakika tramvayla on beş dakika yirmi dakika mesafede. Zaten üniversitenin içindeki yurt çok büyük olduğu için hani genellikle za- e, K Y K isteyenlere çıkıyor e, yurt şeyi. E, böyle açıkta kalan vesaire çok olmuyor. Onun dışında erkekler için de üniversitenin kampüsün içine yeni yurtlar yapılıyor. Hani o da büyük bir e, şey avantaj öğrenciler için. Ee, on, öyle. Onun dışında evler bence pahalı. Ee, üniversitenin çevresindeki evler. Zaten genel olarak şehir de biraz pahalı bence. Evler de çok daha pahalı diye düşünüyorum açıkçası. Evde kendi evimde yaşamama rağmen o konuya hakimiz. Yani bütün herkes dertli bu durumda. Ee, ama hayat pahalı olduğu için sanırım öyle diyebilirim. Yani şehir biraz pahalı ama genel olarak hayat da pahalı zaten. Onun dışında ulaşım da zaten üniversite şehrin tam göbeğinde yani yeri çok güzel bence. Kampüs de gayet güzel. Tramvayla ya da işte otobüslerle vesaire gayet kolay ulaşım sağlanabiliyor. O yönden çok avantajlı oluyor.
Anladım. Bence de gayet güzel bir yeri var. <laughs> Ben de öyle düşünüyorum. Teşekkür ederim. Bizim okulumuz mesela birazcık daha böyle periferde kalıyor. Bir diğer sorumuz, sosyal aktiviteler şehirde veyahut üniversitede ne kadar miktarda, iyi mi? Sosyal bir insan olur muyuz oraya gelince? Sıkılır mı canımız büyük şehirden gelince falan diye sorular var.
Yani şöyle, e, üniversitenin içindeki kulüpler vesaire falan bence aktifler. Hani biz fakülte olarak kulüplerimizi de aktif tutmaya çalışıyoruz. Dağcılık kulübü olsun, işte fotoğrafçılık kulübü olsun vesaire, gezi kulübü vesaire falan bence gayet aktifler diye düşünüyorum. E, üniversitenin çevresinde de zaten hani sen de biliyorsundur bayağı böyle kafeler vesaire böyle bayağı işte şey hani aktif üniversitenin çevresi de. Tabii sosyal olarak hani böyle denizli şehirler ya da işte e, İstanbul, Ankara kadar belki aktif değildir, İzmir kadar aktif değildir ama büyük şehir olmanın verdiği bir avantajdan dolayı bence sosyal yönü de. Hani e, sosyal etkinlikler de şehirde zaten gayet aktif bir şekilde oluyor yani.
Anladım. Teşekkür ederiz. Bir diğer soru, zaten kulüpler sorusu vardı bir tane daha. Bunu es geçiyorum, cevaplamış bulunduk. T U S başarısı ne durumda? Yani T U S derecesi çıkıyor mu okulunuzda?
Ya biraz kişiye bağlı aslında ama genel olarak internlüğü çok zor bir üniversite gerçekten. Çok fazla angarya iş yükü var. Hani e, o yüzden internler çalışmaya fırsat bulamıyor. Bu çok büyük bir dezavantaj aslında. Ama yani e, derece de çıkıyor. Yani derece dediğimde hani şey böyle yetmiş üzerinde vesaire falan, il- Türkiye birincisi falan demeyeyim de şimdi öyle değil de hani il derecesi olarak çıkıyor tabii ama dediğim gibi çok sayılı, çok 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 mükemmel bir şekilde çalışabilen insanlar. Onun dışında çalışmak gerçekten zor oluyor. Ne kadar çalışabilirlerse hani öyle yani. Çünkü çok vakit kalmıyor çalışmaya. Hepsi de bundan dertliler intern arkadaşlarım öyle yani.
Anladım. Genel olarak gelen sorular bu şekilde. Bence ziyadesiyle bir fakültenin genel hatlarıyla ve şehir hakkında yeterli bilgi olduğunu düşünüyorum ben. Bir diğer soru, daha doğrusu bu soru değil bir temenni. Gelen veyahut gelecek arkadaşlara verebileceğin tavsiye veya arkadaşlarının verebileceği tavsiyeler. Onlar böyle yaptı, ben böyle yapıyorum. Bence hepimize ayrı ayrı faydası var diyeceğin şeyler nelerdir?
Ya ben kendimden örnek vereyim. Açıkçası hani böyle şey diyorlar ya, siz de zaten öylesiniz de biz genel olarak öyleyiz. Ee, sadece tıp fakültesine gidince ders çalışılıyor, çok zor vesaire falan. Kesinlikle yanlış bir önyargı. Hani her şeyi de yapabiliyorsun. Düzenli ders çalıştığın sürece hiçbir sıkıntı olmuyor. Ben şahsen öyle bir insanım. Dersimi düzenli çalışırım. Komiteler, komitelerimde işte sözlerim de gayet iyi geçiyor. Ama her türlü aktiviteye de katılabiliyorum. Ya da işte Leyla'dan sonra gibi güzel bir projemiz var. Ona da gayet iyi katılabiliyorum. Diğer etkinliklere de vesaire katılabiliyorum. O yüzden hani tıp fakültesine gidince kesinlikle derslere gömülmemek gerekiyor bence. Bir süre sonra insanın psikolojisi bozulur diye düşünüyorum açıkçası. Öyle yani ne kadar etkinlik yapabiliyorsanız, ya ne kadar bolca işte güzel şeyler yapabiliyorsanız yapın. E, tıp fakültesi bir şekilde bitiyor. O yüzden hani hayatı güzel geçirmeye bakın. Çünkü tıp bittikten sonrası daha zor yani. Her geçen gün daha zor oluyor. O yüzden fakülte hayatını güzel geçirmek çok önemli bence.
Kesinlikle sana katılıyorum. Bu son söylediklerine ayrı bir katılıyorum. Benim soracaklarım var.
Evet.
Umarım arkadaşlar için de faydalı bir video olmuştur. Ee, benimle video yaptığın için, <laughs> davetime icabet ettiğin için ayrıca teşekkür ederim. Ee, başka ekleyeceğim bir şey yoksa arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim birlikte.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Benim ekleyecek bir şeyim yok. Görüşürüz tekrardan.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Görüşürüz. İyilikle kalın.
Herkese güzel sağlık.